Yukarı. Hemen gel bakalım bir.
Sola şimdi sağa gidecek.
Heh, sağa gidiyoruz, gel. Bak baş parmağım bak.
Hocam hep aşağı iniyorum. Kendi parmağım kendisi iniyor. <laughs> Benim istem dışı.
Bak. Baş parmağımız içeride olmaz. Tamam mı şekerim?
Hocam istem dışı.
Biliyorum ben istem dışı. Ben de gaz verme. Hatırlatıyorum ki devamlı o parmaklarını güzelce alacağız.
Alışkanlık yapalım değil mi?
Tabii ki, tabii hayatım. Düz gidiyoruz şimdi. Bak ufaktan ufaktan. Şimdi dediğim gibi hafif gaz verebilirsin.
Biraz gaz vereyim mi hocam?
Ama şurada gazdan çekiyoruz. Niye?
Evet, birkaç ses geldi.
Tümsek. Harikasın. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Bak sola devam et. Sola dediğim zaman bak şöyle bir acele etme. O bir geçsin. Geç kardeşim.
Geç geç hadi.
Hadi geç.
Geç geç kardeşim, geç geç.
Geç. Heh. Sola dediğim zaman şöyle freni bırak. Bu elimizi şöyle indiriyoruz.
Ama bu da sağ dönüş.
Ver gazını. Ver gazını. Bak. Heh, aferin sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Vallahi sayemizde bütün arabalar bugün dua alacak.
Amin. İnşallah inşallah. Dua eder, dua bekleriz.
Evet. <laughs> Dua eder, dua bekleriz. Hadi yukarı çıkıyoruz şekerim şimdi.
Hocam inşallah hocam.
Hı. Evet. Bak sol dedik ya.
Hı.
Bu elini biraz çekiver hayatım. Aferin. El bırakılmaz ama.
Evet.
Heh, devam et.
Yani hiç elimdeki direksiyon
Heh. Evet bak böyle. Şunu bak var ya, sağ elimizi de hayatım şöyle.
ha, şeyde.
Bu böyle kayacak. Onu çekerken anladın mı? Şöyle direksiyonu böyle yumuşak yumuşak okşuyormuşsun gibi düşün. Arada böyle bol kalacak. Ver gazını biraz daha.
Hocam ama şey böyle ellerim sanki şey, mıknatıs gibi çekiyor.
Çeker, öyle oluyor. İlk oturunca böyle ayak çekiyor, el çekiyor. Her şey sizi kendinizden <laughs> böyle bir halden hale koyuyor. Bak sola deyince bunu çektik ve bitti. Bu kadar.
Şöyle elimi sıyır.
Aferin. He. Onu indirdikçe de bu kayacak. Devam edelim şimdi. Ver gazını. Bas. Elleri ben sana özel anlatacağım zaten. Devam ediyoruz. Ver gazını. Dümdüz gidiyoruz. İlk böyle arabaya oturduğumuz zaman göz hafızamız, elimiz, ayağımız, her şeyimiz ne yapacak? Bir direksiyonu tanıyacak. Evet böyle. Önümüzü göremiyoruz. Sadece gazdan çekelim. Bak böyle. Gördün? Gazdan çekeceğiz. Sağdan gireceğiz. Aracımız biraz kendi akacak. He, aferin sana. Freni bırak. Durdurma. Durdurma. Durdurma hayatım. Şöyle bak. Arkamızda, arkaya bakma sen de.
Arkamızda da araba var hocam.
Arkamızda. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi.
Trafikte sadece biz gitmiyoruz. Şunu bil.
Evet.
Bizim arkamızda hep arabalar olacak. Ayak frende sağdan gireceğiz.
Tamam, geçeceğiz.
Heh, sağdan. Gel bakalım bir ayak frende. Heh, freni bir bırakalım. Freni bırak. Durdurma. Bak. Eline bir bak Allah aşkına. Askıda kaldı. <laughs> Bak sağda bir durun.
Hocam özür dilerim.
Heh, gel bakayım ayak frende.
Hocam ne yapacağız?
Heh, bir duralım şimdi ayak frende. Daha yavaş.
Şimdi bir duralım bir şimdi bak. Şimdi ele söz geçireceğiz. Bu el kasılıyor şekerim.
Çok.
Böyle burada askıda kalmaz. Bak. Şimdi şunu bir alalım mı? Bak bunu kırarken bak o bırakılmaz. Şimdi videoları hatırlıyor musun, canlı yayınlarım falan?
Hatırlıyorum.
Bak bunu kırarken bu şöyle sürünecek. Bu ikisi şurada birleşecek. Bak kırıyoruz. Birleştir. Aşağıda kal. He, bir daha birleştir. Yukarı kaldır, kaydır. Şu. Bak gördün. Açıyoruz. Bir daha yapıyoruz. Hadi getiriyoruz, birleştiriyoruz. Baş parmak içeride olmaz. Bak bütün parmaklar. <laughs> Tamam olacak.
Hocam, hocam size bir şey söyleyeyim mi?
Bak gel. He.
Hocam ellerim kaymıyor, yapışıyor ya.
Tam normal şimdi. Sıktığın için terledi bir de. Bak. Hadi bir daha. Kırarken şu ortada birleştir. Aha böyle. Anlaştık mı? Buraya kadar birleşecek.
Sağ tarafta.
Açarken nasıl olacak? Açarken de evet eski yerine. Anladın?
Geldik.
Heh, bak böyle. Tekrar bir getiriyoruz elimizi, baş parmağımız. Heh, böyle. Tuttuk. Şimdi şunu sol elini sabit tut bakayım bir. Sıkı tut. Diyelim bu yetmedi. Bunu biraz daha çevirmemiz gerekiyorsa bunu buradan alıyoruz.
Üstten alıyoruz.
Bunu böyle çeviriyoruz ve onu da orada.
Buradan böyle.
Evet. Heh, böyle yapıyoruz, tamam. Anlaştık mı şekerim? Anlaşacağız inşallah. Hı.
Hocam.
Evet, bir daha yapalım. Hadi ama baş parmağımız bak.
Hocam hep diyor neyse ki istemişim.
Şöyle. Bak şimdi bir de sağ yapacağımız zaman bura boş kalacak.
Hı.
Tamam mı şekerim? Şu dört parmakla.
Evet.
Hadi dönüyoruz tekrar. Ay ne güzel oldu. Heh. Al yukarıdan şimdi bak şunu tut. Bunu tut. Bunu buradan al. Kır. Güzel oldu.
Hı.
Aslında buradan buraya direkt atılmaz da hadi sana bir seferlik müsaade edeyim ilk derste. Tamam. Bazen de şekerim bak dediğim gibi bunu çekerken bu sürünecek. He. He.
Süründü.
Şimdi tut elini orada yukarı kaydı. Bak bırakarak değil. Şimdi aşağıda birleştir şimdi ellerini. Birleştirdik. Bunu çekerken sürüyerek öp şurada birleştir. Hadi. İndir şimdi. Hiç izlememiş gibisin beni.
Vallahi izliyorum da hocam aklımda kalmıyor ya.
Bak tuttu. Çekerken sağ elini de yukarı getir. Aynı eşit. Şekerim. Bak.
Vallahi şu anda hafızam kayboldu.
Evet. Hadi biz tekrar düz gidiyoruz. Onu kullandıkça oturacak. Freni bırakalım.
Ha, evet öyle olacak.
Hadi freni bırakalım.
Bismillah.
Freni, onu biraz sonra ben geçeceğim. Sen beni izleyeceksin. Ben yapacağım bir önce, tamam. Sola kırmak zor. Değil mi?
Hı.
Hadi freni bırakıyoruz şimdi tekrar. Devam ediyoruz.
Yavaş dönüyoruz.
Evet, hadi freni bırakıyoruz. Devam edelim. Ver, ver gazını, devam et, bas.
Şimdi devam et, ver gazını. Zihnimizi topluyoruz ve devam ediyoruz. Harikasın. Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi ayağımız nerede şekerim? Nerede olması gerekiyor?
Frende.
He? Neden? Hızlandığımızı hissettiğimiz dakika ayağı frene alacağız. Tatlı tatlı ama tatlı tatlı olacak. He? Çok güzel oldu.
Yavaş yavaş.
Şimdi biraz daha mı fren yapsak? Biraz daha.
Evet, kasis geldi.
Evet, freni yine bırakıyoruz.
Kasis de kasise. Sanki tümsek.
Hayatım durdurmuyoruz. Durduk.
Evet, ben de ay.
Heh, korkma korkma. Freni bırakıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi frenimizle iyi geçiniyoruz, değil mi?
Hı?
Nasıl geçineceğiz frenimizle? Bak yavaş mıyız biraz?
Yavaş.
Azıcık bırakıyoruz. Bak böyle işte. Durduracak kadar. Şimdi sen bütün duygularını ayaklarına ver.
Değil.
Tamam mı? Bu algılar, duygular. Şimdi mesela biri sana frene bas diyebilir. Sen hafiften basmayı bileceksin. Sen bileceksin bunu. Daha iyi. Mesela kasisi gördük, ayak frende. Hadi hafif fren. Ne diyeceksin? Hafiften fren. Heh, dur.
Hocam siz kendiniz bastınız.
Heh. Freni bırakıyoruz. Güzel. Bak böyle. Ayağımıza söz geçiriyoruz. Hadi gidiyoruz.
Biraz gaz vereyim mi hocam?
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Senin en iyi bildiğin ve hissettiğin şey gaz vereyim.
<laughs> Gaz, gaz.
<laughs> Bak yavaş olduğunu çok güzel hissediyor. Tamam mı? Ama hani yavaş olduğunu hissedince gaz vereyim mi?
Araba geliyor hocam.
Korkma, gelsin hayatım, gelecek o araba.
Hocam.
Devam et, devam et, ver gazını.
Hocam ben tabii o bize bakacak da.
Hayatım onların gözü görüyor biliyor musun?
Hı hı. Ama dikkatini kaybedersin hocam.
<laughs> Tamam bir dakika. Ya canım benim ayak fren. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu gelen arabaların falan hepsinin elhamdülillah çok şükür şoförlerinin gözü falan da görüyor. Sanma ki bir ben görüyorum, bir ben herkese hakim olacağım. Yok öyle bir şey. Heh, tamam.
Yok hocam da ama derler ki daha şey etrafındaki sarhoş mu bil derler, bir şey derler de.
Heh, ayak frende. Heh, daha yavaş, daha güzel. Bak böyle.
Hocam durayım mı?
Hı. Yo, freni bırak, durmuyoruz.
Ben yeşil ışık yanıyor ya.
Tabii yeşil yandı. Tamam, öndekiler de gidiyorlar. Hadi bakalım be.
Acık sarı yandı hocam.
Azıcık. Heh, yandı.
Kırmızı
Azıcık verdik. Devam ediyoruz ufaktan. Hı.
şeye kadar mı?
Ayağımız nerede?
Fren.
Frenin üstünde. Ha, çok güzel oldu. Bak. Sana hepsini hissettireceğim inşallah, tamam mı?
Ya.
Heh, şimdi ama şöyle düşün. Ayak frende. Ya bütün herkese sen hakim olamazsın.
Evet.
Bak şey gibi düşünme. Yani arkamdakini ben hakim olacağım, şuradan gelenleri ben hakim olacağım. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Sen önce bir kendinle diyeceksin ki ben kendi arabamdan mesulüm.
Ben kendi hızımı hissedeceğim. İşte tümseğimi kendim göreceğim. Tamam mı? Bir başkasını düşünürsen hayatım önce neyi halledemeyiz? Devam edelim. Ver gazını. Kendi şuurumuzu, kendi hissiyatımızı devreye koyamayız. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
İleri mi gidiyoruz?
İleri. Ben sana döneceğin zaman söyleyeceğim. Tamam. Heh, devam ediyoruz. Aa, hızlandık mı? Çekelim gazdan. Aa, ne güzel oldu. Bazen korkma, bir şey yok.
Hocam niye öyle oldu?
Olur olur, normal. Hayatım yollar çok berbat.
Evet.
Tamam, her seferinde kaçamıyoruz da. Tamam.
Hı.
Ayak hafif frende. Yapacak bir şey yok böyle. İniyoruz tatlı tatlı. Ayağımız yine nerede? Frenin üstünde. Mesela ayağımız yine nerede dediğin zaman sen bir cevap ver bana. Bakalım şu bilinçaltı ne diyecek?
Tamam. Tamam hocam.
Göz hafızan doğru işliyor mu? Evet, iniyoruz böyle. Ayağımız nerede?
Fren de hocam.
He, frenin üstünde. Aferin sana. İniyoruz tatlı tatlı. Frenimizi ufak ufak yapıyoruz. Biraz sonra sen hipnoz edeceğim. Seni tamamen araba ne istiyor ona göre hareket edeceksin, tamam mı?
İstiyorum hocam.
He, ayak yine frende. Hafif fren. Heh, harikasın. Bak şöyle. Aa, ne güzel oldu. Durdurmadan bırakalım. Bak, freni bırak dediğim zaman tüy gibi bırakıyoruz. Tamam. Sağdan gireceğiz şimdi. Ayağımız yine frenin üstünde. Gel. Aa, ne güzel oldu.
Biraz.
Bırakalım değil mi biraz? Evet.
Hocam araba geri geliyor.
Tamam. Şöyle bir kornaya da basalım. Tamam. Şimdi bak, baş parmağın senin içeri girecek gibi tutuyor. <laughs> Ben hissediyorum.
Hocam azıcık bir hafif bir sinyal vermeniz yeterli.
Hadi. Freni bırak. Freni bırak. Freni bırak. Heh.
Şey, parmak deme dediğiniz hemen toparlayacağım kendimi.
Gel. Devam et. Anladım. Devam et. Ver gazını. Heh, ver gazını bakayım bir. Aferin. Ay, güzel oldu. Aa, vallahi çok güzel oldu. Niye güzel oldu diyeceğim. Şurayı hemen sert açmadın. Harikasın. Sağa dönerken sol elimizi hemen açarsak ne olur? Bak bir tane araba olsa değil mi ona gideriz. Önümüzle ilgileniyoruz. Devam et. Şimdi bu yola çıktık. Hani bunlar bizim şimdi yeni tanışacağımız komşular ya. Sağdan geçenler, soldan geçenler. Asla bakmak yok onlara. Gaz verme, ayak frende. Şimdi önümüze bakarken biz sağdakileri, soldakileri hissedeceğiz. Ayak nerede olacak şekerim? Frende. Ufak. Heh.
Fren de hocam araba duruyor da.
Tamam, hafif fren yap bak.
Hafif.
Aferin, söz.
Hocam bu çok kaldı burada.
Ya kardeş geri gelme de. Bak işte ben sana ne diyorum. Şimdi buna gittiğini görünce biraz korkuyorsun ya. Frene biraz daha söz geçiriversene. Biraz daha yavaş yapacaksın değil mi? Hadi freni bırakıyoruz.
Aktifleşeceğiz.
Tabii tabii. İşte korkumuzu ve paniğimizi yöneteceğiz. Devam et. Sen korkunca ne yapıyorsun? Freni tamamen bırakıyorsun ya neredeyse. Tamam, hafif daha yap.
Ama o
Heh. İniyoruz bak böyle. Kırmızı arabaya gidiyoruz. Hadi bir frenini yap bakayım bir hadi.
evet.
Ayarla, harikasın. Aa, ne güzel oldu.
Bak bu işte.
Hocam arabalar da geliyor da.
Geliyor geliyor, bir şey yok, geliyor. Heh.
Nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi bir şey yok, geçeceğiz hayatıma. Sola sinyal ver, bir şey yok canım benim, geçiyoruz.
Sola sinyal verdim hocam.
Evet. Freni bırakıyoruz. Geçtik işte ya. Ver gazını.
Kapatayım mı?
Kapat kapat, devam et. Böyle. Yüklenme fazla.
Ha, araba geliyor ya.
Hı.
Ha, geçti.
Acele etme. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet hocam.
Ayak frende.
Söyleyeyim hocam.
Ya şimdi mesela bir duran arabaların yanından falan geçerken de telaşlı geçmek zorunda değiliz ki. Freni bırakıyoruz. Fark ettin mi, ben seni ne güzel geçirdim. Hiç kırmadık bile. Evet bak şimdi öndekilere yaklaşıyor muyuz?
Hı hı.
Evet, ayağını bir ayarla bakayım be. Ayarla. Harikasın.
Frendeyim hocam.
He, çok güzel. Şimdi bak gel bir yerin çok yakın gibi gidiyor. Bak şuna. Hadi ayarla ayağını. Hadi sana bırakıyorum. Aha böyle. Bak biraz daha ayarla. Biraz daha geçme. Ayarla ayağını.
Hocam şey frende değil ayağım.
Tamam işte. Ya frendeydi, frendeydi. Sen mesela biraz daha basacaksın. Bak ben seni bilerek korkutuyorum. Bilerek bunun üstüne getirtiyorum. Bunu işte sen kendin vurmamak için çaba göstereceksin. Ama kaçmak yok hemen. Anlaştık? Hadi. Freni bırakıyoruz şimdi şekerim be. Gel. Hı. Geçiyoruz yanından. Aferin sana. Heh. Güzel. Freni bırakalım mı be? Bırak.
Araba geliyor hocam.
Gördüm bir freni bırak. Hayatım bir bırak. Bak şimdi araba <sighs> bir şey söyleyeyim sana. Arkadan araba gelince devam et. Araba tam bizim arkamızda. Freni bırak.
Evet.
Freni bırak. Sen bırakacaksın ki bak biz gideceğiz, onlar da gelecek.
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Hocam işin en güzel yanı da şey, şoförler şey anlayışlı.
Evet. Bak ona yemedik hiç ha. Maşallah. Ayak frendi. Tabii bölge bölge değişiyor işte.
Hocam evet.
Heh, şimdi başka bir yere girseydik biz kaç tane? Maşallah buranın insanları anlayışlı.
Evet evet.
Heh, şimdi sağdan giriyoruz. Sağ dedik, ne yapacaksın hemen?
Biraz şimdi freni ayağımdan çekeyim.
Nedir? Yok yok. Sağa döneceğiz ya.
Ha.
Arkadakilere nasıl haber vereceğiz? Sağa döneceğimizi.
Ha, sinyal vereceğiz hocam.
Tabii ver işte hemen.
Şimdi ben vereyim mi?
Tabii ver. Heh. Bak. Sağa döneceğiz dediğim zaman, sola döneceğiz dediğim zaman veya sen düşündüğün zaman ilk önce sinyal verilir. Arkadakiler ne bilecekler hayatım?
Tabii tabii benim döneceğim evet.
Değil mi? Heh, mesela şeyi sormayabilirsin. Sinyali şimdi vereyim mi değil. Sağ dediğim zaman veriver.
Ha tamam. Şimdi anlaştık hocam.
Anlaştık mı? Şimdi dönüşümüzü yapacağız. Sağa dönerken bu el burada olmaz. Şurada. Heh, baş parmak içeride olmaz.
Hı.
Hadi freni bırakıyoruz.
Olmaz, o olmayacak.
Hadi freni bırakıyoruz. Gel. Döneceğiz şimdi. Ver gazını bakalım bir ufaktan. Hadi canım benim.
Hocam şu kaldırım beni korkutuyor biliyor musunuz?
Heh, o korkutacak seni biliyorum. Sakın fren yapma. Heh.
Güzel. Heh. Ver gazını ufaktan biraz daha. Şimdi seni var ya, ver gazını. Kaldırım korkutur. Şu karşıdan gelen korkutacak, tamam mı? Bak dediğimi yap.
Sanki ben
Şimdi gazdan çekelim. Bak fren yok yok. Frene getirme. Bak.
ayağım nerede kalsın peki?
Bak gazdan çek deyince ayağını şöyle gazdan yukarı kaldır.
Ha, yukarı kalsın. Tamam, biraz gaz vereyim hocam.
Heh, tamam, devam et. Ver biraz, ver şimdi. Hadi bakalım. Çalsın. Çek gazdan. Hiçbir şey yapma. Hı, ver gazını şimdi ufak. Gaz ver dediğim zaman da bak yine gazdan çekelim. Tamam. Evet. Şimdi ayaklarının bir ayarlarını yapacağız.
Evet.
Şimdi mesela hani gazdan çek dediğim zaman da sen pedalle ayağının bağını çok kesiyorsun.
Ha, evet hocam.
Bak öyle yapma.
Düzeltiyorum.
Şimdi ayağımız, hayır çok yapma freni. Şimdi şurada bir duracağız. Git biraz daha. Bak gel şimdi seninle yine anlaşma yapalım.
Tabii gel.
Ayak frende. Bir duralım.
Şimdi iyice basayım mı freni hocam?
Tabii hafif. Şimdi bak hani biraz önce dedim ya sana. Freni bırak dediğim zaman canım benim hafif kaldıracaksın.
Hı hı.
Bak gazı bırak dediğim zaman da gazı çok bırakmak yok.
Birden bırakma.
Tabii tamam. Bak şöyle şu elini bak şu nasıl elimi bak dikkat et.
Ona da dokunalım.
Hafif bastım hafif bak sen böyle kaldırıyorsun.
Anladım.
Pedalle bağını ne frenden keseceksin ne gazdan keseceksin. Anlaştık mı şekerim? Hadi bakalım şimdi freni hafif bırakıyoruz. Bırak freni. Ha, yine çekim yaptığımı anladın değil mi?
Hocam çek
Hiç ver gazını bas. Heyecan yapma diye devam et söylememiştim ama devam et. Güzel. Zaten süre dolacak. Şimdi size ne oluyor biliyor musun? Ver gazını. Ver gazını. Yayın falan açacağım zaman bir heyecan geliyor. Bir böyle hani düz gidelim. Aferin sana, harikasın. Bir heyecanlanıyorsunuz ama sen rahatladın artık. Devam ediyoruz şimdi. Gazdan çekelim. Heh, bunu ben YouTube'a yükleyeceğim. Oradan izlersin, oldu mu? Sana bir tane bile göstermedim, merak etme. Sadece ellerini ayaklarını gösterdim. Devam et. Hadi bakalım. Ne istiyor şekerim bu araba?
kız.
Evet, gaz. Heh, aferin sana. Ne diyor şimdi? Gazdan çek diyor. Heh, frene getir demiyor. Ben buraya bakarken <laughs> seni görüyorum.
<laughs> Kaçak maçak gene de yakalanıyor.
Heh. Yakalarım şekerim, yakalarım. En iyi yaptığım şeydir. Hissiyatlarımla her şeyi. Bak şimdi yine gazdan çekiyoruz. Sağdan gireceğiz. Sağ gireceğiz dedik. Ne yapacaksın önce? Arkaya nasıl haber veriyorduk?
Hocam
Heh, devam et biraz. Durdurma. Bak baş parmağın da içeride.
biraz gaz vereyim mi hocam? Hocam sadece parmak deseniz yeterdi.
Bak tamam, parmak şekerim. <laughs> Devam et.
Bak şimdi ben sana devamlı bunları anlata anlata yerleştireceğim. Döneceğimiz zaman arkaya nasıl haber veririz?
Hocam tabii sinyal veririz.
Sinyal. Heh.
Şey, sağ sol.
Evet, hemen onu işte yerleştireceğiz. Aslında bilgi olarak bir şey yok.
Hocam ay niye titredi hocam?
Devam et, bir ver gazını. Bak şu beyaz çizginin üstüne teker gelince bir takır tukur garip garip haller yapıyor. Tamam.
O da diğer arabalara çok yakın olunca öyle.
Heh, heh. Çek gazdan. Heh, sağdan gireceğiz.
Çek
He, aferin sana. Çok kırma, ver gazını.
biraz gaz vereyim.
He, evet, olacak olacak. Sinyali yerleştireceğiz. Tamam. Heh, böyle. Çekelim gazdan. Heh, fren yok. Fren bak ne dedik?
Ha, tamam hocam.
Bir gaz verme. Bir şey diyeceğim. Çek gazdan.
Çektim hocam.
Evet. Ama bak ben yakalıyorum.
Çok
Gazdaki ayağını çok kaldırıyorsun. Heh, pedalle ayağının bağını bir kesmesene.
anladım hocam. Siz bana çok defa tekrarladınız ama
Olsun, ben çok defa tekrarlayacağım. Devam et. Benim için evet.
biraz gaza basayım mı?
Bak ben çok mesela parmağın da böyle yukarıda kalmasın, tamam mı? Heh, şöyle. Gel bakalım be. Şimdi bak çek gazdan, ayak frende bir şey anlatacağım. Bir duralım. Şimdi düz gidiyoruz ya şekerim. Düz giderken bu el böyle yukarıda kalmaz. Bak gel. Şimdi şurayı daya. Tamam bak böyle.
Şuraya.
Hayır canım, orada değil. Şimdi bak elinin yüzünü göreceğiz. Tamam mı? Heh, şöyle tamam şöyle.
Hocam ben bunu kaç defa izledim sizde.
Heh, bura izleme işte, izleyince tabii bilgin vardır eminim ama yaparken.
Öğrencilerinizde.
Şurayı mesela içi dayıyoruz, tamam mı? Hafif de burayı. Bunlar yardımcı eleman. Şu dört parmağını yukarı kaldır bakayım. Bir selam ver ellerine. Şöyle yap. Öyle değil. Şöyle şöyle.
<laughs>
Heh, şöyle şöyle yap yap. Heh, tamam bak böyle. Anlaştık mı? Yani dayaman gereken burası. Düz giderken el böyle tutulmaz. Tamam mı? Böyle. Heh. Yani şu kısım dayanıyor şekerim. Bunlar yardımcı eleman. Hatırlıyor musun? Ben şöyle şöyle yapacaksın. Ben kendim kullanırken bazen size anlatıyorum. Heh.
Hocam söylüyorsunuz, öğrencilerinize şey, uyarıyorsunuz ama öyle bir şey yok yani yaparken.
Gevşeyecek. Hı.
<laughs>
Şimdi burada olacak. İşte ben seni devamlı uyaracağım. Sen uyardıkça aklına bu gelecek. Mesela düz giderken bırakalım. Senin elin genelde burada duruyor. Bak bu kolun kasar.
Hı hı.
Parmaklarına sıkmak istersin o zaman. Ama dayama işlemi ne olur hayatım? Sadece hafif bir dokunmak gelir, tamam mı? Bu elimiz de burada. Tamam mı hayat? Bazen bak bu el şöyle bir insin. Bak bu. Bazen böyle bu el inecek. Bazen şöyle olacak. Bazen böyle olacak. Bu elimizi ne yapacağız? Bu böyle yardımcı eleman oluyor. Tamam. Sol el ana kumandan, sağ el yardımcı eleman. Anlaştık mı şekerim? Hep anlaşıyoruz ama hocam yaparken, uygularken anlaşamıyoruz. Freni bırak, çok normal ama hadi gidiyoruz şimdi.
Öyle. Hocam yaramaz çocuklar gibi.
Heh. Ver gazını. Doğal hayatım, normal.
Çocuklara tembihlersin yapma yapma aynı şeyini.
Heh, yine değil mi? Yine yapar. Sağdan giriyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Hocam biraz gaz vereyim mi?
Tabii hafiften. Sağ dedik. Ne yapacaksın hayatım?
Sinyal vereceğim.
Heh, evet. Hayatta unutmazsın artık. Heh. Gel. Sağ dedik, el yukarıda. Evet. Dönerken bir de gazdan çekelim be.
Ne güzel oldu açarken. Aa, çok güzel. Çok açarsan taşırırız. Oldu mu hayatım? Heh, böyle.
Evet hocam.
Şimdi biraz önce anlattığım var sana, elini artık aşağıya indir oraya. Çok aşağıda olmayacaktı, hatırladın? Heh, işte öyle. Bak ben diyeceğim, senin artık eller gelecek. Ayağımız yine frenin üstünde. Hadi tatlıca bir fren. Ufak fren. Ne güzel oldu. Biraz daha mı fren yapsak? Çok güzel. Evet, hadi bakalım.
Biraz gaz vereyim hocam.
Heh, çok hafif gaz istiyor.
Hocam.
Çalsın, hiç boş versen. Ufak devam ediyoruz şekerim. Hiç çek, bak boş ver.
Anam hocam.
Sen sakın bir şey yapma.
Ama orada araba var. Hani sen
Bak bak sen bir sakin ol. Ver gazını ufaktan. Heh. La havle ve la kuvvete. Bak sana benden uyarı, düz gidelim. Canım benim, kornayı duyarsan bak.
niye canım?
Şimdi öndeki arkadaki adam hastaydı. Tamam mı? Ne hastası?
Ruh hastası.
Biraz aynen öyle.
<laughs>
Şimdi önümüzde tümseğimiz var. Ver gazını, adam hızlan diyor. Diyeceksin ki bana zarar vermek isteyen bir adam kornaya da bassa onu duymayacağım. Çukurun var, kornan var, belki çocuk olacak, belki araba olacak. Hiç moralini bozmayacaksın. Gaz sağdan. Zavallı diyeceksin, bassın dursun.
Hocam sağa mı döneceğiz?
Evet hayatım. Hadi bakalım dönüyoruz. Acele etme, durdurmuyoruz.
Biraz şey ettim de biraz
Hadi sağdan. Heh, o yüklenme. Bak. Baş parmağı gördük mü? Ha.
böyle baş parmağı söyle hocam.
Ben Heh, evet hatırlatacağım ben sana. Heh.
Sadece parmak demeniz yeterli.
Ne bileyim ben de işte baş parmağı görünce baş parmak diyesim geliyor işte. <laughs> Tek parmak diyemiyorum işte.
<laughs> Ya hangi birinizin gönlüne göre.
Çek, <laughs> çek gazdan bakayım bir. Yüklenme. Hı.
Peki bir tane değilsiniz ki hepiniz ayrı havadasınız.
Heh, vallahi kimisi diyor hocam tek parmağımı deme baş parmak de diyor. <laughs> Şimdi gaz vermiyoruz. Ayak frenin üstünde. Bir de gel senle bir anlaşma daha yapacağım bak şimdi.
Biraz daha gidelim mi hocam? Tamam hocam. Ben her şeye razıyım.
Dönerken, he, dönerken gaz vermeyelim ya.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Diyorum ki gaz verirsen biraz araba güçlenir, kolay döner diye.
İşte öyle değil işte.
Değil.
Tamam mı canım benim? Yani dönerken senden gaz vermeni istemiyorum.
Tamam hocam.
Hadi freni bırakıyoruz. Hadi devam edelim. Düz gidiyoruz. Aşama aşama ben sana nerede ne yapacağını anlatacağım. Şimdi biraz daha. Şimdi işte gaz istiyor azıcık. Hadi.
Hayır.
Harikasın. Biraz daha mı istiyor? İstiyor değil mi? Heh.
Evet.
Evet böyle harikasın. Duyma kornaları. Hı, bak böyle gidiyoruz. Bak şimdi biz önce hayatım önce biz apalama, yürüme ve koşma işlemini öğreneceğiz. Şimdi bunlar koşuyorlar. Gaz verme.
Evet hocam.
Biz daha tabii ayak nerede?
Bunlarla yarışmıyor değil mi?
Hafif frende. Biz şimdi bunlar koşuyor diye koşmamamızı istiyorlar diye koşamayız. Yani gazımızı fazla veremeyiz. Biz o yüzden onlara ya böyle gazdan onlar geçerler.
Hı.
Onlara müsaade edeceğiz. Ama onları duymayacağız. Tamam mı? Zihnini yormayacaksın.
Ayağımız yine nerede? Hafif frenin üstünde.
Şeyde değil, değil mi?
Evet, harikasın.
Kasisin üstünde değil, daha geride değil mi?
Tabii ki ayak yine frende. Evet, şimdi arabamızı tanıdık. Otomatik viteslerde de neye dikkat edeceğimize korkma hayatım.
Hocam araba gelecek.
Freni bırakalım. Geçiyoruz, geçiyoruz. Hı. Otomatik viteslerde ilk oturduğumuz zaman neler yapabiliyormuşuz? İniyoruz. Biraz da böyle yaşımız olunca ayak yine frende. Yaşın verdiği korku oluyor, panik oluyor, heyecan oluyor. Mantık çok ön planda oluyor. Freni bırakalım. O caddeden ineceğiz. Ayak yine frende. Daha yavaş. Şimdi gençlerde ne var hayatım? Cesaret var. Onlarda ayak frende ama cahil cesareti. Freni bırak. Siz daha böyle freni bırak. Şimdi sizler böyle insanın yaşı geçtikçe mantık daha ön planda ya. Ver gazını. Heh, ne yapıyorsunuz? Cesaretimiz az oluyor. Gelecek o cesaret değil mi?
İnşallah hocam.
Rahatladın, rahatladın. <laughs> Maşallah, barekallah. Vallahi güzel oldu bak. Ne zaman başladık? Neredeyse bir saatte toparladık. Biraz sonra daha iyi olacaksın. Evet arkadaşlar, videonun izledikten sonra yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız daha çok kişiye ulaşırız. Videolarımız ve sorularınız varsa yazın. İnşallah videolarla ayak frende cevaplandırmaya çalışacağım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.